Ders notu eklemek için öncelikle düzenlemeyi aç tıklanır. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle tıklanır. Kaynak kısmına tıklanır. Ad bölümüne birinci hafta ders notu yazılır. Dosya ekle kısmından dosya seç tıklanarak ilgili klasöre gidilir ve dosya eklenir. Bu dosyayı yükle tıklanır. Dosyanın eklendiği bu bölümden görülür. Yetkinlikler kısmından bu ders notu için yetkinlik eklenir. Kaydet ve derse dön tıklanır. Bir de tam ekran görelim. Ders notunu ekledikten sonra düzenlemeyi kapat butonuna tıklanır.